Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yemeğin Elifçesinden kolay çıtır mantı tarifi. Malzemelerimiz: 4 adet yufka, 300 gram kıyma, 1 adet soğan, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı biber. Derin bir kaseye kıymayı, soğanı, karabiberi, kırmızı biberi ve tuzu koyup karıştırıyoruz. Bir yufkayı ortadan ikiye kesiyoruz. Hazırladığımız iç harçtan biraz koyuyoruz. Fırça yardımıyla yufkayı su ile ıslatıyoruz. Fırçanız yoksa elle de ıslatabilirsiniz. Rulo şeklinde sarıyoruz. Kalan yufkalarımızı da aynı şekilde yapıyoruz. Rulo yaptığımız yufkaları bir parmak genişliğinde kesip tepsiye diziyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Üzeri için 3 yemek kaşığı yağı tavaya koyuyoruz. 1 çay kaşığı kırmızı biber ve 1 tatlı kaşığı naneyi ekliyoruz. Yakmayacak şekilde biraz pişiriyoruz. Tabağımıza aldığımız çıtır mantıların üzerine sarımsaklı yoğurttan koyuyoruz. Ve sosundan üzerine gezdiriyoruz. Çıtır mantımız servise hazır. Afiyet olsun. Yeni tarifler için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.